İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Star İşığı kanalında sizler için güzeller güzeli Ayça Ayşin Turan'dan ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'un bütün güzel fotolarını video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.